Yazıyı sese çevirmeni sağlayan birçok yapay zeka aracı var artık. Ama kabul edelim, bunların sadece küçük bir kısmı gerçekten kaliteli sesler üretmeni sağlıyor. Hadi diyelim ki o kalitesini bir kenara bıraktım. O zaman da yapayımsı ve robotumsu ses sorunu ortaya çıkıyor. İnsanlar bu tarz sesleri duyunca sanki korkulu rüyasını görmüş gibi kaçmak istiyor. Her şeyi kapatıp kaçmak istiyor. Onlara hak vermiyor değilim. Henüz text to speech'ler bu kadar yaygın değilken Google Translate'in o zamanlarki Türkçe okuma sesini alıp yorum okuma videoları yapıyorlardı. Yani oyun videosu koyuyorlar. Önüne de yorumu koyuyorlar. Okutuyorlar onu. Bir dönem o kadar çok gördüm ki. Yaratıcı bir şey, bir fikir, güzel fikir ama bir dönem o kadar çok gördüm ki artık yeter dedim.
Çok özel bir insansın.
Anladınız mı? Bak bu örnekte benim anlatmak istediğim aslında çok fazla aynı seslere, aynı tip seslere maruz kalınmasından ötürü insanların artık bu tarz sesleri duymak istememesi. O yüzden bu sesleri birazcık daha geliştirmek gerekiyor. Ve ben bunu ücretsiz yapmanın yolunu biliyorum. Merak etme, seninle de paylaşacağım. Sen de güzel seslere sahip olabileceksin. Bunun için Audacity adı verilen ücretsiz ve açık kaynaklı ses düzenleme yazılımını kullanacağız. Pekala, ilk yapman gereken şey ses dosyasını bu alana sürükleyip bırakmak. İlk olarak bu sesi seçmem gerekiyor. Bunun için üzerindeki ses seçeneğine basıyorum. Yanında bir sayı olacaktır. Bu ses kaydının sırasını belirliyor. İlk ses kaydınızsa 1.1 yazacaktır burada. Alternatif olarak Ctrl A da yapabilirsiniz. Ardından etkilere basıyorum üst kısımdan. Dengeleyici ve süzgeçlerin üzerine getiriyorum imleci. Buradan süzgeç eğrisi denetleyiciyi seçiyorum. Hazır ayar ve ayarlara basıyorum. Oradan fabrika ayarlarına geliyorum. Bas güçlendirmeyi seçiyorum ve uygulaya basıyorum. Ses hala seçili olacaktır. Buradan yine etkiler, dengeleyici ve süzgeçler, süzgeç eğrisi dengeleyiciye basıyoruz. Bu sefer bas güçlendirme yerine tiz güçlendirmeyi seçiyoruz. Tekrardan uygulaya bastık. Tekrardan hiç seçimi bozmuyoruz. Etkiler bir kez daha ve bu kez son olacak. Dengeleyici ve süzgeçler, süzgeç eğrisi dengeleyici. Bu sefer konuşma için alçak yuvarlanmayı seçiyorum ve uygulaya basıyorum. İşlem tamam. Artık ikisi arasındaki farka bakabiliriz.
Bu deneme bir ses kaydı. Kulağa nasıl geliyor? Sanırım biraz düzenlenmeye ihtiyacı var. Sen ne dersin? Bu deneme bir ses kaydı. Kulağa nasıl geliyor? Sanırım biraz düzenlenmeye ihtiyacı var. Sen ne dersin?
Bu gösterdiklerim Türkçe kullananlar için de, şimdi bir de İngilizce kullananlar için nasıl yapılır bu süreç, nasıl uygulanır bunu göstereceğim. Ardından da bu süreci nasıl otomatikleştirebilirsiniz onu göstereceğim.
Bu deneme bir ses kaydı. Kulağa nasıl geliyor? Sanırım biraz düzenlenmeye ihtiyacı var. Sen ne dersin?
Geldik Audacity'nin süreçleri otomatikleştirmek için son derece kullanışlı olan aracına, makrolar. Bu süreç için bir makro oluşturmak istiyorsanız araçlara gelin, buradan makro yönetimine girin. Yeni seçeneğine basın. Hemen sol kısımdan oluşturduğunuz makroyu seçin. Hemen sağ kısımdan da ekleye basın. Burada etkilerde nasıl tek tek yaptıysanız buradan da tek tek seçmeniz gerekiyor. Aynı süreç, sadece tek tek ekleyeceksiniz buradan. S tuşuna basarak süzgeç eğrisi dengeleyiciye gidebilirsiniz. Unutmayın, sıra yine aynı. Bas güçlendirme, tiz güçlendirme, konuşma için alçak yuvarlanma. İşlem tamam. Makromuzu oluşturduk. Şimdi bu ses kaydını nasıl kaydedebiliriz ona bakalım. Dosya seçeneğine basıyorsun kardeşim. Buradan sesi dışa aktara basıyorsun. Bilgisayara dışa aktarı seçiyorsun. Dosya adı, klasör, biçim vesaire bunları ayarlıyorsun. Dışa aktar butonuna basarak ses kaydını bilgisayarına kaydediyorsun. Gelelim bu programı bilgisayarına indirmenin yollarına. İki yolun var. Audacity'nin resmi web sitesi üzerinden ya da GitHub üzerinden ya da Microsoft Store üzerinden. Dilediğin web sitesi üzerinden de indirebilirsin tabii ki ama o web sitesinin güvenilir olduğundan emin ol, yoksa bilgisayarına virüs atabilirler. İşte bu kadar. Görüşmek üzere.